Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber 3x3 çözümü yapacağız. Arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız alttan abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çok uzatmadan küpümü karıştırıyorum. Karıştırdım arkadaşlar. Şimdi ilk olarak beyazı önümüzde tutacağız. Bize köşe parçaları lazım değil. Bize bu parçalar lazım arkadaşlar. Bak, bunu buraya nasıl getireceğim arkadaşlar? Böyle. Gördüğünüz gibi iki parça birden oldu. Sonra bunlar da düz gelmiş zaten. Buralar kolay arkadaşlar. Bu da düz gelmiş. Görmüş olduğunuz gibi artımız oluştu arkadaşlar. Şimdi buraları yapacağız. Arkadaşlar, iki tane yan yana olana kadar çeviriyorsunuz. Bakın buraları. Baktım bir tane oldu. Diğerleri olmadı. Gene çeviriyorum. Baktım bir tane oldu. İki tane yan yana oldu. Şimdi bu olan tarafları iki tane aşağı çeviriyoruz. Bu olan tarafı da iki tane aşağı. Sonra küpü sola çeviriyoruz. Gene böyle buraya sarı, ay pardon, beyaz kırmızı gelene kadar. Bu da olduysa bunu da indiriyoruz arkadaşlar. Küpü gene sağa çeviriyoruz. Gene olana kadar oldu. Sonra diğerlerini kaldırıyoruz arkadaşlar. Böyle oldu görmüş olduğunuz gibi hepsi. Sonra köşe parçalarında. Mesela kırmızı, mavi, beyaz. Kırmızı, mavi, beyazı buluyorum. Burada. Bunu böyle çıkartacağız. Sonra bu gelecek yerle aynı hizaya getiriyorum arkadaşlar. Beyaz buraya gelecek ya, bunu aynı hizaya getiriyorum. Yukarı, sola, aşağı, sağ, yukarı, sola, aşağı, sağ, yukarı, sola, aşağı, sağ. Her zaman beyaz altta. Bakın oldu. Şimdi burada yeşil, kırmızı, beyaz. Yeşil, kırmızı, beyazı buluyorum. Burada. Eşit hizaya getiriyorum. Yukarı, sola, aşağı, sağ. İlk de oldu benimki. Sonra bir yana geçiyorum. Turuncu, yeşil, beyaz. Turuncu, yeşil, beyaz nerede? Burada. Bunu aynı hizaya getiriyorum. Gelecek yerle yukarı, sola, aşağı, sağ, yukarı, sola, aşağı, sağ, yukarı, sola, aşağı, sağ, yukarı, sola, aşağı, sağ, yukarı, sola, aşağı, sağ.
Görmüş olduğunuz gibi bu da oldu. Son bir parça kaldı. Onu da aynı şekilde mavi, turuncu, beyaz, mavi, turuncu, beyaz eşit hizaya getirdim. Yukarı, sola, aşağı, sağ algoritmasıyla yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi buralarda arkadaşlar bir tane olmuş zaten. Şimdi buradaki parça var ya, bunu eşit hizaya getiriyorum. Böyle olmaz. Bura kırmızı olsaymış gelecekmiş ama böyle olduğu için. Sonra kırmızıdan iki tane uzaklaştıracağız. Yeşilden bir tane uzaklaştırdım. Sonra solu yukarı kaldırdım. Sağ, aşağı, sağ, küpü sola çevirdim. Bu sefer sağdan yukarı, sola, aşağı, sağa görmüş olduğunuz gibi oldu. Diğerini de aynı şekilde yapıyorum. Eşleştirdim. Böyle olmaz gene. Bu sefer sola çeviriyorum. Sonra gene bu sefer sağdan başlıyoruz. Yukarı, sola, aşağı, sağ. Küpü sola çeviriyoruz. Yukarı, sağ, aşağı, sola. Ve 3 tanesi oldu arkadaşlar. Son bir tane kaldı. Bunu da aynı şekilde böyle küpü sola çeviriyoruz. Ve ikinci katmanlar bitti arkadaşlar. Şimdi en son katmana geldik. Üstte artı yapacağız. Nasıl mı? Burada beyaz sarı olan bir tane yer arıyorum. Bura. Sonra bunu bir tane alta çekip yukarı, sola, aşağı, sağ ve geri düzeltip artı oldu. Bunu birkaç defa yapmanız yeterli. Şimdi böyle karşı karşıya iki tane parça olmuştu. Bunu şöyle yapacağız. Sağ yukarı, üst sola, sağ aşağı, üst sola, sağ yukarı, üst iki kere sağ, sağ aşağı ve iki tane yan yana olana kadar yapıyoruz. Ben de oldu. Şimdi bir tane olanı sağda, diğerini de arkada tutuyoruz. Gene aynısı. Sağ yukarı, üst sola, sağ aşağı, üst sağ, sola, sağ yukarı, üst iki kere sağ, sağ aşağı, üst sağ, sola. Görmüş olduğunuz gibi hepsi oldu. Şimdi Geldik bu köşe parçalarına. Bir tane olmuş köşe buluyoruz. Burada olmuş. Çevrilmesi lazım. Biz çevirmeyeceğiz. Eğer olmamışsa rastgele bir köşe seçip böyle üst sola, sağ yukarı, üst sağ, sol yukarı, üst sağ, sola, sol sağ aşağı, üst sağ, sağ, sol aşağı ve bunu bir daha yapıyoruz. Hepsi böyle olana kadar. Gene üst sol, sola, sağ yukarı, üst sağ, sol yukarı, üst sağ, sağ aşağı, üst sol, sağ, sağ aşağı. Görmüş olduğunuz gibi hepsi çevrilecek ama biz çevirmeyeceğiz. Sonra beyaz üstte kalacak. Beyaz üstte. Yukarı sola aşağı sağ, yukarı sola aşağı sağ, yukarı sola aşağı sağ, yukarı sola aşağı sağ. Buraya oturana kadar yapıyoruz. Sonra altı bir tane çeviriyoruz. Gene yukarı sola aşağı sağ, yukarı sola aşağı sağ. Sonra bir daha çeviriyoruz. Yukarı sola aşağı sağ, yukarı sola aşağı sağ, yukarı sola aşağı sağ, yukarı sola aşağı sağ. Sonra gene çeviriyoruz. Yukarı sola aşağı sağ, yukarı sola aşağı sağ ve bitti arkadaşlar. Eğer yaptıysanız bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.